Kanalımıza katıl butonu ile destek veren arkadaşlarımıza buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Videoya geçiyoruz. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Donut modelleme videolarımızın ikinci videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda donut'umuzun genel olarak mekaniklerini modellemiştik. Mekanik ne alaka anlamadım ama öyle bir şey çıktı ağzımızdan. Neyse zaten biliyorsunuz. Bir önceki videomuzda donut'umuzu modelledik. Üstündeki çikolata kısmını hallettik ve üstündeki parçacık olan çikolataları da halletmiştik. Evet, bugün neler yapacağız? Şimdi bu videomuzda asıl UV map ve materyal kısımlarına geçiş yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım mı? Şunu gizleyelim. Buradaki bizim ne derler ekmek olan kısım, ekmek galiba, kurabiye mi ekmek mi ne tam bilmiyorum ama dediğim gibi ilk videoda demiştim hani ben donut yemediğim için bu neye benziyor tam bilmiyorum. Ekmek diyelim biz. Buradaki hamur olan ekmek kısmını ayarlayalım. Şimdi Tab ile Edit moda girdiğimiz zaman bunun bakalım bir UV map'i var mı? Bakalım hep birlikte. Bir UV map'i var. Peki bu bizim işimize yarar mı? Bilemiyorum. Şimdi deneyeceğiz sizlerle birlikte. Buna bir tane şuradan new diyerek materyal atayalım. Buna hemen şöyle bir isim verelim. Buradan base texture kısmına tıklayalım ve buradan image texture diyeceğim. Göremiyorum yine, şuradaymış. Open butonuna tıklıyorum. Hemen tekstürler klasörüme gidiyorum. Buradan bir tekstürüm var. Bunu seçeceğim. Açıklama kısmına zaten bunun linkini verdim arkadaşlar. Buradan indirip siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Z ile material preview moduna geçiyorum. Buradan mesela bunu biraz daha şöyle büyütüp küçültebilirim. Scale X yapabilirim veya Scale Y yapabilirim bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet de aslında güzel bir şekilde durduğunu söyleyebilirim. Biz buna ekstra kendimiz UV map açmak istersek nasıl yapacağız? Hani biraz daha kontrollü bir şeyler yapmak istiyorsak. Şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Alt sağ klik ile burayı seçeriz. Sonrasında alt sağ klik ile, daha doğrusu burada çoklu seçim yapacağımız için Shift Alt ve sağ klik dememiz daha mantıklıdır. Buraları seçeriz. U'ya basarız. Buradan Mark Seam komutunu gireriz. Hepsini seçeriz. U'ya basarız. Buradan UV Project dediğimiz zaman, pardon yanlış söyledim. UV Unwrap dediğimiz zaman bu şekilde UV map'imizin çıktısını alırız. R90 yaptığımız zaman bu şekilde döndürebiliriz. Aslında böyle de UV map çıktısı alabiliriz. Şimdi burada ufak bir sorunumuz var. UV map'imize baktığımız zaman kenarlara bombeli bir şekilde, buranın da yatay bir şekilde böyle olduğunu görebiliyoruz. Bu UV map'in bizim için çok sağlıklı olduğunu söyleyemem. Baktığımız zaman bu şekilde gözüküyor. Peki biz bunu nasıl düzelteceğiz? Hemen şöyle gösterelim. Tekrar edit moddayım. Bütün yüzeylerin seçili olduğuna eminim. Ctrl Space ile UV map editörümü biraz büyütüyorum. Yani ekranımı kaplatıyorum da diyebilirim. Şimdi 3 ile yüzey select moduna geçtim. Yakınlaşıyorum. Buradan bir tane düzgün bir yüzey seçmem lazım. Burası olabilir diye düşünüyorum. Peki düzgün değilse nasıl yapacağız? 2 ile Edge Select moduna geçelim. Burayı seçelim. Scale Y 0 diyerek bakın burayı düzelttim. Burayı seçiyorum. Scale Y 0 dedim. Bakın burayı da düzelttim. Çok milimetrik oynamaların olduğunu görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bakın burayı seçtim. Scale X 0 dedim. Bakın burayı da düzelttim. Scale X 0 dedim. Burayı da düzelttim. Şimdi buradaki bütün yüzeyle buradaki modelin, daha doğrusu buradaki bizim biraz önceki düzenlemiş olduğumuz şu yüzey var ya, Buradaki yüzeyin eksenlerini baz alarak bu şekilde düzelteceğiz. Peki nasıl yapıyoruz? Buradaki yüzeyi seçiyorum. A tuşuna bastım. Hepsini seçiyorum. Buradaki yüzeyin aktif obje olduğuna emin oluyorum. Daha doğrusu aktif seçilmiş olan yüzey olduğuna emin oluyorum. Peki bunu nasıl anlayacağım derseniz bakın Shift ve sağ kliğe tıkladığım zaman aktif yüzeyi değiştirebiliyorum. Bizim düzenlemiş olduğumuz aktif yüzey hangisiydi? Şuraydı. Bakın yine burayı seçtiğim emin oluyorum. Tekrar U'ya basıyorum. Hatta bunu şöyle geniş bir ekranda yapayım. U'ya basıyorum. Aşağı geliyorum. Buradan Follow Active Quad kısmına tıkladığım zaman önüme bir seçenek geliyor ve buradan OK dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi UV map'imiz düzgün bir şekilde karşımızda durmuş oluyor. Şimdi şu panelleri biraz daha büyütelim, küçültelim. Şöyle olabilir diye düşünüyorum. S tuşuna bastım. Şöyle biraz büyütüyorum. Hatta şöyle olabilir. Scale X diyorum. Bunu şöyle hemen hemen orta kısmına getirecek şekilde koyuyorum. Hatta bunu şöyle Scale X diyerek biraz daha şöyle büyütebilirim veya küçültebilirim. Şöyle de biraz büyütebilirim. Şöyle olursa benim için genel olarak güzel olur diye düşünüyorum. Evet, genel olarak baktığımız zaman gayet güzel bir şekilde UV map'imizi açtık. Buradaki materyal kısmının şimdi asıl kısmına geçebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi nasıl yapalım arkadaşlar? Layout'a dönebiliriz aslında. Buradan yapabiliriz. Şimdi Z ile render moduna geçelim. Buradan Cycles Engine yani Cycles motoruna geçelim. Daha hızlı sonuç alabilmek için buradan Nvidia tabanlı ekran kartıma geçiyorum. Şimdi aydınlatma olarak Blender'ın kendi içindeki HDR'lardan bir tanesini kullanmak için şuradaki seçeneği kaldırıyorum. Buradaki herhangi bir HDR seçebilirim. Default halinde gelen HDR'da kullanabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman gayet düzgün bir şekilde UV map'imizi açtık. Burada gayet düzgün bir şekilde gözüküyor. Hemen hemen benzer yapılarda olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bunu ufak tefek düzenlemeler yapalım. Z ile Material Preview moduna geçebiliriz. Şimdi buna ne yapalım? Shift A'dan Convert'ten bir tane Color Ramp atabiliriz. Bu şekilde siyah beyaz bir map çıktısı alarak bunu Roughness Map olarak kullanabiliriz. Şimdi Roughness'a bağlıyorum. Hatta şunu kaldırayım. Şunun ışığını biraz daha, daha doğrusu rengini biraz daha düşürüyorum. Bakın ışıkların sağdan soldan geldiğini varsayarsak eşit bir şekilde düşmediğini, daha fotorealistik bir şekilde düştüğünü görebiliyorsunuz. Çünkü buradaki roughness map olayını direkt image texture'dan çekerek kullandık. Hatta şöyle farkını gösterebilirim. Bakın bunu kaldırdığım zaman düz mat bir şekilde yansıma olduğunu görebiliyoruz. Bunu bağladığımız zaman daha gerçekçi bir yansıma elde ettiğimizi görebiliyorsunuz. Buradan bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu değer bizim için yeterli gelir diye düşünüyorum. Şimdi buna şöyle yapalım hatta. Tıklıyoruz N'ye. Buradan node kısmından buna ne diyelim biliyor musunuz? Şuradan name kısmından roughness adını verebiliriz. Hatta bunu direkt label kısmına yaparsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi bundan bir tane daha kopyaladım. Şöyle yapalım. Bunu da ne olarak kullanacağım? Bump map olarak kullanmayı düşünüyorum. Şöyle tekrar bağlıyorum. Şu çıktı bağlı kalabilir diye düşünüyorum. Şimdi buradan bump map etkisini alabilmek için biraz şöyle düzenleyelim arkadaşlar. Tabii çok fazla abartmadan. Şu değerler herhalde bizim işimizi görür diye düşünüyorum. Tekrar tıklayalım. Bunu seçiyorum. Buna da ne diyelim arkadaşlar? Bump diyelim. Şöyle bir isim verdik. Bu da tamamdır diye düşünüyorum. Bunu da H tuşuna basarak biraz şöyle küçültüyorum. Bunu da şuradaki normal kısmına bağlıyoruz. Shift A'dan neyi seçeceğiz? Vektörden tabii ki bump'ı. Buradaki normal kısmını height olarak seçiyoruz. Şimdi biraz daha yakınlaşalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle baya baya fazla girinti ve çıkıntı olduğunu görebiliyorsunuz. Bu değer bizim için fazla. Yüzeye baktığım zaman o kadar çok aşırı girinti ve çıkıntı olmadığını görebiliyoruz. Yani şöyle bir değer bizim için yeterli gelir diye düşünüyorum. Şimdi daha iyi görebilmek için buradaki base color'ı da bağlayalım. Bakalım nasıl duruyor görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde duruyor. Z ile materyal moduna geçelim. Daha doğrusu pardon, render moduna geçtiğimiz zaman gayet güzel bir şekilde duruyor. Shift A'dan belki color'dan hue ekleyerek bunun saturasyon değerlerinden vesaire biraz daha oynayabiliriz. Mesela hani biraz daha böyle sarımtırak bir şey istiyorsanız böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Veya 1.1 civarında da olabilir. Bu şekilde de tamamen size kalmış bir şey. Şimdi H tuşuna basacağım. Bunu bir gizleyelim bakalım. H diyorum. Pardon, M'ye basmam <laughs> gerekiyordu. Evet, ben bunu büyük ihtimal kapalı kullanacağım. Bu şekilde kullanabilirim diye düşünüyorum. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela ben buradaki node'u sildiğim zaman buradaki bağlantıyı otomatik yapmasını istiyorsam bu seçiliyken Ctrl X dersem aradaki şemayı siliyor ve bağlantıyı otomatikman bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bunu da hallettik. Şimdi tekrar slash'a tıklayalım. Diğer objelerimiz gelsin. Şimdi çikolata kısmına geçelim arkadaşlar. New diyorum. Şimdi buna da çikolata ismini verelim. Baktığımız zaman zaten buradan bir referans renk alabiliriz zaten. Tıklıyorum. Buradan çikolatanın rengini seçtiğimiz zaman hemen hemen bir çikolata rengi geldi. Buradan farklı değerler tabii ki kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ama basic, yani temel düzeyde bu bizim işimizi görür diye düşünüyorum. Bir tık daha ilerleyen kısımlarda bunların üzerinde hafif düzenlemeler yaparız diye düşünüyorum. Şimdi burada baktığımız zaman yüzeyinde böyle biraz böyle girinti çıkıntılar olduğunu veya yansımaların yine buradaki gibi, yani alttaki şu ekmekteki gibi düz bir şekilde olmadığını görüyoruz. Hemen bunu ayarlayalım. Shift A'dan Convert'ten bir tane Color Ramp ekliyorum. Bunu ilk başta Base Color'a bağlayayım ki hani yaptığım ayarları net bir şekilde göreyim. Hatta şöyle yapalım, slash diyelim. Sadece çikolata kısmı ekranda kalsın. Sonrasında buradaki dağılımı yönetebilmek adına bir tane de ne ekleyelim arkadaşlar? Noise Texture ekleyebiliriz. Noise Texture'ı şöyle Color'dan alarak faktöre bağladığımız zaman böyle bir girinti çıkıntı elde ediyoruz. Buradan da şu değeri biraz küçültebiliriz. Hatta şöyle yapalım, daha iyi net görebilmek adına şunu biraz daha şöyle kaba bir renk dağılımı haline getiriyorum. Ctrl T dediğim zaman mapping penceresine bağlıyorum. Şöyle biraz daha hani kontrol olabilmesi adına biraz daha buradan mapping'ten de kendimce ayarlıyorum. Bu bence hani yeterli gelir diye düşünüyorum. Roughness'tan da bunun pürüzlük, yani çok mu sert olsun çok mu yumuşak olsun, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle yaptığımız zaman dağılımın daha böyle parçacıklı bir halde olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu sıfıra getirdiğim zaman daha sert bir şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Bence bunu 0.6 civarında tutabiliriz. Daha mı detaylı olsun, daha mı az detaysız olsun, bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bence bunun hakkı burada 8 gibi geliyor bana. Tabii ki siz kendinize göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Buradan söküyoruz. Bunu direkt roughness'a bağlıyoruz. Bakın roughness'a bağladığımız zaman böyle bir görüntümüz oldu. Şimdi buradan şuradaki değerimizi biraz kendimize göre ayarlıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi yakınlaşıyorum. Çok öyle girintiler çıkıntılar olmadan Buradaki gibi farklı ışık dağılımının olduğunu burada da görebiliyorsunuz. Buradan kendinize göre bunları dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. Biraz daha şöyle ayarlıyoruz. Şimdi burada bir de normal map, daha doğrusu normal map dememiz biraz yanlış olur da bump map etkisi de alabiliriz. Şöyle yapalım tekrar. H'ye basıyorum. Bunu küçülttüm. Kopyaladım. Şöyle bağlıyorum. Şöyle bağlıyorum. Aslında bunu direkt bump map olarak da kullanabilirmişiz diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Tekrar buradan bir çıkıntı alarak normal kısmına bağlıyoruz. Araya da vektörden bir tane bump ekliyoruz. Tabii ki bunu height olarak ayarlayacağız. Bir değeri çok fazla, 0.1 civarında yapabiliriz. Bakın buradaki çikolata etkisini hemen hemen alabildiğimizi görebiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapalım. Tekrar ufak tefek ayarlama yapacağız. Şunu aşağı çekiyorum. Yedek olarak kalsın diye yaptım bunu. Scale değerini şöyle biraz daha düşük değerlere getirerek deneme testi yapıyorum. Bakalım nasıl olacak bir görelim. Tekrar şunu şuradan kaldırıyorum. Evet, bakın bu değerler biraz daha mantıklı gibi geliyor. Baktığım zaman hemen hemen benzer tonlara çekebildiğimizi görebiliyorsunuz. Bence güzel gibi duruyor. Şöyle bakalım. Gayet de güzel bence. Yansımalar vesaire, alttaki objemizin yansıması, üstteki objenin yansıması bence gayet ideal gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey de yapabiliriz. Şuradaki çikolatalarımızın materyalini ufak tefek biraz düzenleyebiliriz. Çok mu gerekiyor? Tartışılır. O yüzden <laughs> biraz kendimizce çelişerek bir şeyler yapacağız. Ctrl C dedim. Yani şuradakini seçtim. Ctrl C dedim. Buraya geliyorum. Ctrl V diyerek aynı şemayı aslında buraya yapıştırmış oldum arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bunu seçip siliyorum. Buradaki color çıktısını direkt buraya bağlıyorum. Bunu da buraya bağladığım zaman aslında aynı işlemi yapmış oldum. Bakın burada da çikolatalarımızın üzerinde böyle girintiler, çıkıntıları elde etmiş olduk. Bu şekilde kullanırız diye düşünüyorum. Şunu silebiliriz. Evet, şöyle genel olarak bakacak olursak gayet güzel bir çalışma yaptığımızı görebiliyoruz. Şöyle de örnek fotoğrafa bakacak olursak güzel gibi duruyor şimdilik. Buradan biraz daha belki yansımayı şöyle hafif kısabiliriz veya şöyle ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım doğru mu yerde? Evet, doğru yerdeymiş. Şöyle yapalım. Onun dışında speküler kısmından da yansımaları bu şekilde açıp kapayabilirsiniz. Ben şu anda büyük ihtimal yanlış yerden bir şeyler <laughs> yapıyorum diye tahmin ediyorum ama evet, ben büyük ihtimal yanlış yerden yapıyorum. Çünkü çikolatayı seçmedim büyük ihtimal. Evet, şu anda seçtik. Tekrar seçelim. Tamamdır. Ben biraz önce büyük ihtimal şuradaki küçük çikolataların işlemini yapıyordum. Ama ben bunu yapacaktım. Tamamdır. Şimdi buradan devam edelim. Yansımayı belki bir tık daha şöyle ayarlayabiliriz. Genel olarak güzel gibi duruyor. Şuradan quad kısmı var. Quad'ı da ben bir tık arttırmayı seviyorum. Garip bir şekilde güzel bir yansıma efekti de veriyor. Genellikle bunu açmayı tercih ediyorum. Bilmiyorum. Biraz tercih meselesi. O yüzden benim hoşuma gidiyor. Çok az bir değerde buradan vermeyi tercih ediyorum. Yansımalar da olsun mu olmasın mı yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunu da genelde 0.5 civarında bırakmayı biz tercih ediyoruz. Bu da tamamen size kalmış bir şey. Bunu da şöyle çok düşük değerlere getirdim. Aynı şekilde alttaki ekmeğinkini de bir tık şöyle arttırabilirim. Evet, genel olarak baktığım zaman realizm açısından bence güzel bir çalışma olduğunu söyleyebilirim. Burada yapacak başka bir şeyimiz de kalmadığını varsayıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da büyük ihtimal Bir tabak ve sahne modelleme kısmına geçebiliriz diye düşünüyorum. Burada donut'a dair başka bir şeyimiz de kalmadı herhalde. Aklıma başka bir şey gelirse bir sonraki videoda eklemeler yaparım diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.